Sayın Başkan, değerli vekiller, Kıbrıs Türk halkı, çok uzun süredir benden önceki konuşmacıların da dile getirdiği gibi CTP'nin çok uzun süredir özellikle nüfus politikası ve planlama üzerinden gündeme getirdiği ve buna bağlı aslında adımlardan yalnızca biri olan ama birçok alanı da etkileyen yabancılara taşınmaz mal satımıyla alakalı ya da uzun vadeli kiralanmasıyla alakalı bu düzenlemeyi yapan yasanın değişikliği gündeme geldi günün sonunda. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Benden önce söylendi ama altını çizeyim ve bizim nasıl baktığımız, bunun üzerinde değerlendirmeyi nasıl yaptığımızı da anlatayım. Bu yasanın gelme hali sanki bundan önce bütün tartışmalar gündeme gelmemiş, hiçbir tartışma yapılmamış gibi komiteye varma hali yabancılara mal satışının 3 katına çıkması heyecanıyla idi. Başka neredeyse hiçbir düzenleme bu yasa tasarısı içerisinde organize olamadı. Bir de heyecan geçmişe dönük, yani ucunu kaçırdıkları sözleşme üzerinde olan, sözleşmeyle satılmış olan, kimin kaç tane alındığı bilinmeyen, kim tarafından alındığı da bilinmeyen sözleşmelerin bir şekilde ucunun çekilmesi usulü idi. Dolayısıyla bu iki temel mesele hükümet tarafından komiteye iletilen yasanın iki temel, çünkü başka yok zaten aslında, iki ana unsuruydu. Yabancılara satılacak olan malın 3 katına çıkması, geçmişe dönük sözleşmelerin de bir şekilde tertiplenebilmesi. Bu kadar. Neyse ki yani bunu buradan söylemem gerekiyor. Elbette bu yasa bizim sahip çıktığımız, bizim kefil olduğumuz bir yasa değil. Ama orada olmakla en azından bu işlerin belli bir noktada sınırlanabilmesi, belli bir standarda varır bir noktada tartışılabilmesi adına bir kapı açtı düşüncesindeyiz. Şimdi bizim tabii burada bu gündemin neden geldiği ama alelacele geldiği. Bu yasa hem çok geç gelmiş bir yasa hem de çok erken varmış bir yasa olarak değerlendirilmeli. Çok geç gelmiş bir yasa çünkü 3 yıldır özellikle biz hem İskele bölgesindeki okulları ziyaretlerimizde, alanları ziyaretlerimizde oradaki çocuklarımızın, sınıflarımızın nasıl dil değişimine uğradığını, oradaki öğretmenlerin eğitim vermekte zorlandığını, çocukların eğitimden geriye düştüğünü defalarca burada anlattık. Ve dedik ki sınıfların kompozisyonu değişiyor.
Bu eğitime de vuracak olan bir aslında sorun yaratacak. Hem de diğer anlamda sosyal bir sorunu da gündeme getirecek ve buradan nüfus politikasızlığının eğitimde, sağlıkta, yollarda tartışılmaya başladığı bir alanla bunu daha yoğun tartışmaya başladık. Devamında biraz önce söylendi ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin komisyonlarında bu alanın en yüksek perdeden konuşulduğu günleri gördük, yaşadık. Uluslararası alana mal olmuş gazetelerin ön sayfalarında burası tanınır bir hale geldi. Hangi usulle? Kara paranın buraya kaçması, burada taşınmaz mal edinimi üzerinden bunun aklanması tartışması üzerinden bir şekilde bu konu gündeme getirildi. Ve tabii başka siyasi baskılar, unsurlar bütün bu tartışmayı gündeme getirdi. Bu kadar geç kalınmış bir tartışma noktasında hükümet alelacele acele kendinin hazırlamış olduğu bir yerden kopyalamış olduğu birileri tarafından hazırlanmış olması tartışmaları içerisinde alelacele biraz önce söylediğim tek amacı olan önüne arkasına bakılmaksızın bir yasayı komitenin önüne attı, gündeme getirdi. Şimdi bu yasa tasarısı önümüze gelirken müthiş bir karanlık içinde geldi ve karanlıkta yolu bulma yöntemini tercih etti. Hükümet, İçişleri Bakanı burada elbette bunu sahiplenmek zorunda kaldı. Ama söyleyeceğim o kadar bir karanlık içerisinde yolunu bulmaya çalıştı ki sanırım birçok insan da bu karanlığın içine, birçok sektörü de bu karanlığın içine çekmekte geri duramadı. Biz bunu tartışırken hep belli planlamalar üzerinden bunun tartışılması zorunluluğunu, onun için diyorum gecikti ama erken geldi. Neden erken geldi? Çünkü hiçbir planlamayı, hiçbir projeksiyonu, hiçbir simülasyonu, hiçbir verisi olmayan bir tartışma alanı bize sundu hükümet ve bundan da gerçekten bir şey çıkarılmasını ümit etti. Şimdi biz bu yasayı tartışma hayalindeyken elbette planlama üstünden, yani nüfusun genel sayısal planlaması, alt kategorilerinin belli olması, yabancı sayısının, vatandaş sayısının, bunun altındaki bileşenlerinin belli oluşu, demografik yapının hangi grafikte eğrildiği, büküldüğü, yükseldiğinin bir veri olarak masaya konmuş olması, imar planının genişleyerek en azından bu konudaki tereddütleri planlama üzerinden tartışma boyutu yaratması, Ekonomik ve sosyal analiz raporlarının masaya konularak bir şekilde bunu yapıyoruz, bu sonuçları bekliyoruz, bunlar olabilir diyebileceği bir bilimsel en azından tartışma, çala kalem olsa bile rıza gösterecektik ama o da olmadı. Yerlinin yani KKTC vatandaşlarının barınma imkanlarını bir şekilde yeniden elde edebileceği bir alanı yaratma peşinde olduk. Ve elbette tabii ki kara parayı, dolandırıcılığı engelleyebilecek bu ülkede yapılacak olan düzenlemelerle Ongun üzerinde durdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin Haziran ayında yapılacak görüşmelerde eğer bu gri listeden çıkabileceği bir alanı da yaratabilirse hem kendi ihtiyacımız olan bu yasanın doğru zeminde kurgulandığı bir alan olarak hem de oraya yardımcı olacaksak ne mutlu bize diyerek kolları sıvadık ama günün sonunda şu kadar ileri gidecek bir boyut yakalayayım. Kızacak bana bürokratlar biliyorum ama hükümetin bu yasanın etrafında gelmeden önce buluşturmak zorunda olduğu bütün devlet daireleri, kurumları, müdürleri biz muhalefet olarak talep ettikten sonra komitede dördüncü toplantıda buluştu. Yani Şehir Planlama Dairesi'nin bu yasayla alakalı fikri gelmeden hiç oluşmadı. Tapu dairesinde kaç tane sözleşmenin yabancıya ait olduğu, yabancı adına kayıt olduğu hiç bilinemedi. Koçan noktasındaki başvuruların bir tek bu vardır ellerinde diye bunu da şeyden okuyacağım. Geçen yılın faaliyet raporundan. Bize verilebilecek veri 2000 ile 2023 arasında 36 bin koçan başvurusunun 5300'ünün ancak koçana çevrildiği verisi idi. Şimdi bu kadar büyük, bu kadar büyük alanları etkileyecek, bu kadar ekonomik zinciri kırabilecek bir alanda hiçbir şekilde bu yasa tasarısı komiteye gelmeden paydaşlar bilimsel değerlendirme yapmadı. Üzgünüm. Bunun analizleri hiçbir şekilde oluşmadı. Ve ne ekonomik ne sosyal projeksiyonu bize sunulamadı. Dediğim gibi Şehir Planlama Dairesi dördüncü toplantıda dahil olabildi. Biz memleketin yüzde kaçının yabancılaşabileceğini tartışırken bu veriyi önceden elde edebilecek bir imkanı da İçişleri Bakanlığı yaratamadı. Yani şunu beklerdim. Evet müteahhitler geldi. Evet avukatlar geldi. Evet emlakçılar geldi. Bizim daha sonrasında taleplerimizle şehir planlamaya dair bileşenleri de içine koymaya çalıştık.
Ama burada hiçbiri bize o bütünlüklü çalışma alanını yaratıp bu kadar yüzdesi bu ülkenin yabancılaşmış olabilir bile diyemedi. Dolayısıyla burada da yapılan tartışmalar maalesef gözleri kapalı bir hükümetin ortaya attığı bir çalışma üzerinden oldu. Biz bu yasayı tartışırken bu eksiklerin de bilinciyle yaptığımız öneriler imar planının yasalaşması ve yaygınlaşması noktasında zorlayıcı olması ilkesi üzerinden gittik, reddedildi. Biz nüfus planlamasının ve demografik yapının bozulmaması üzerinden çeşitli önerileri ortaya koymaya çalıştık. Hatta ve hatta hükümet kanadından gelen öneriler vatandaşlık noktasında bile bir sınır olabileceği tartışmasını açmış olmasına rağmen bu da
Bir şeyler takıldı aklıma. Zaten içerideyseniz gideyim de bir iki şey sorayım bu yasaya şimdi böyle.
orada uygun bulunmadı. Dolayısıyla bu alanlar hep dışında bırakılarak tartışıldı. Veri yoktu, hedef yoktu, karanlıkta organize edilmeye çalışılan bir yasa olarak gündeme geldi. Dolayısıyla neticeleri de bununla elbette bağlı olacaktı. Şimdi çok büyük tartışmalar var. Bizlere de ulaşan, süreçte de ulaştığımız, onların bize ulaştığı, görüşlerini aldığımız, aktarmaya çalıştığımız hem müteahhitler, hem avukatlar, hem emlakçılar, hem bürokratlar tümünü bir şekilde biz muhalefet kapasitemizde, çünkü veriye sahip olmak zorunda olan hükümettir. Veriye sahip olmadan getirdiği bir yasanın çıkaracağı defoları, yaratacağı komplikasyonları hükümet üstlenmek zorundadır.
Evet. Fikri Bey'den sonra.
Sonuçlarına da katlanmak zorundadır.
Haberiniz yoktu.
Bu anlamda da biz dediğim gibi muhalefet anlamında elimizden geleni oraya koyduk. Bugün biraz sonra söyleyeceğim tekrarlandı ama altını çizmekte hiçbir beis görmem. Bu anlamda da önerilerimizi son çıkış yolu olarak burada yapmayı deneyeceğiz. Bu anlamda biraz önce Sayın Başkan'ın ortaya attığı rakamlar önemlidir. Yani neyin yüzde kaçıyla uğraştığımız önemlidir. Bu son çıkış yolunu en azından imara dayalı ve sınırsız hesaplanamayan bir yüzdelik üzerinden değil, hesaplanabilir ve imar planını da getirebilecek bir yüzdelik üzerinden tartışmalıyız. O anlamda planlı KKTC vatandaşlarının özellikle barınma hakkına, ev alabilme kapasitesine katkı koyan, demografik yapıyı bozmayan bir sistem içerisinde bugün bu yasa tartışılıyor. Çok geç değil. Komiteden elbette çıktı, buraya geldi. Ancak burada da son dokunuşların yapılması zorunlu halde olduğunu düşünüyorum. Şunu tekrarlayayım, yani bizi dinleyenler açısından. Biz bütün ısrarımızla en azından tarım arazilerinin yabancılaşması konusunda bir engel koymayı başardık. Orman arazilerinin uzun vadeli kiralanması konusunda da yabancılaştırma konusunda bir engel koymayı bir şekilde bu yasa içerisine koyduk. Tabii Sayın Bakan her yaptığımız öneride bu yasa o yasa değil diyor. Yani tarım arazilerini kurtaracaksanız bu yasada kurtarmayın. Vatandaşlığı engelleyecekseniz bu yasada kurtarmayın. İmar planını koyacaksanız bu yasada koymayın. Tüm bunları elbette anlaşılır bir şekilde dinledik. Ama bu tasarı halinde geldi. Bu Dursun Oğuz'un imzasıyla gelmedi. Dolayısıyla oturacaktı hükümet. Turizm Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı bütün bileşenleriyle bu yasanın hangi sektörleri ve hangi avantajları taşıyacağını değerlendirecekti ve ona göre bunu getirecekti. Şimdi biz önerilerimizi yapacağız. Önerilerimiz çok açık ve net olacak. Biz yatırım alanlarında bu ülkede ihtiyaç fazlası durumunda olan eğitim örneğin. Özel sağlık hizmetleri zaten yeterince var. Bizim derdimiz kamu alanlarına bunların bir şekilde kamunun bu alanlara sahip çıkmasıyla alakalıdır. Dolayısıyla kamunun sosyal devlet olma zorunluluğu olduğu alanları hayır, yabancı sermayenin öncülüğü noktasında değil, kamunun öncülüğü alanına geri çekmeyi, buna teşvik etmeyi önereceğiz. Ama elbette teknolojiyi, Ar-Ge'yi bir şekilde dışarıdan katkı alarak geliştirmeyi burada önereceğiz. Devamında şimdi Türkiye Cumhuriyeti yani kocaman bir devlet. Alanı bizim kaç katımız bilmem. Bu hesabı yapmadım, bakmadım. Nüfusu 85 milyon civarında bir devlet. Ve bakın TC Göç İdaresi 1 Temmuz 2022'de yapmış olduğu duyuruda ne diyor? Biraz önceki tartışma üzerinden, başkanın da vurguladığı tartışma üzerinden bunu söyleyeceğim. TC Göç İdaresi 1 Temmuz 2022'de yayınlamış olduğu genelgede yabancı yoğunluğu %20'yi aşan 63 ilde ve 1169 mahallede yabancı yerleşimini kapattı.
Ondan fazla ilinde yabancıya mal satışını kapattı. Şimdi en büyük tedirginliğimiz, tedirginliğimiz değil, bugünkü gerçeğimiz, devlet bu yasaya ya da bu yasanın geliştirilmesine hazır değil. Çünkü devlet oraya gelen davetlerimizle gelen bürokratlar farklı kurumlardan geldi. Ve o farklı kurumlardan gelen bürokratlar diyor ki bize elektronik bir devlet yoktur. O yüzden biz bu uygulamaları nasıl göreceğiz, nasıl hesaplayacağız, nasıl görüş beyan edeceğiz? Bunun üzerinden bu planlamayı öngörüldüğü şekilde bile olsa nasıl yapacağızı sorguladılar. Şimdi buna hazırlık yapmadan bu kadar çiğ bir şeyi gelip de dediğim gibi sadece çarpı 3 amacını taşıyordu. Çarpı 3 yaptığınızda hiçbir anlamı yoktu zaten. Ne e-devletin ne de diğer kurumların birbirleriyle alakalı ilintili olmasının. Ama bizim müdahalemizde değişen, sınırlandırılan, belli kategorilere sahip olunan bu yasa anlamındaki denetimi nasıl yapacağını umarım Sayın İçişleri Bakanı burada açıklar. O anlamda da niçin Türkiye'yi örnek verdim? Türkiye tabii ki bu konudaki altyapısını bir şekilde elektronikleştirdi. Yani bugün bizim yönettiğimiz Değirmenlik Belediyesi'nde var olan sistemin bu ülkenin bütün belediyelerine kazandırılması ve hangi evde kaç kişinin kaldığı, hangi meslekten olduğu, yabancı mı vatandaş mı ne olduğu konusundaki veri tabanının bütün belediyeler nezdinde eğer derhal, hatta bu yasa gelmezden önce kurgulanmamış oluşu bu yasanın da bir şekilde büyük bir boşluk alanına bırakılmasını da aslında getiriyor. O yüzden de devlet bu yasayı uygulamaya bile hazır değildir iddiasındayım. Bu konuda da bu sınırlamaları tabii daha, çünkü mantığımız şuydu aslında bakın. Şunu söyleyemedi bize hükümet. Bu memleketin yüzde kaçı yabancılaştı, sayısı nedir, verisi nedir bunu bilemedi. Biz de dedik ki çok net, yabancı düşmanlığı peşinde asla değiliz, aksine bizim hangi ideolojiden geldiğimiz belli. Ve ne müteahhiti batırma peşindeyiz, ne emlakçıyı batırmak peşindeyiz, ne avukata dokunmak, bir şey yok. Ama bir tedirginlik var. Ve bunu alelacele bizim masamıza atmanız noktasında belli ki siz de tedirginsiniz. Bilinmezlik tedirginlik yaratır. Çok net. Sayıları bilmiyorsunuz, yüzdelikleri bilmiyorsunuz, alanları bilmiyorsunuz.
Bu tedirginliği aşabilmek adına gelin daha dar bir alan yaratalım. Hem yabancı arasında bir ayrım yapmayalım. Tüm yabancıların yabancı kabul edildiği ki önceki yasada böyleydi. Herkese birer tane apartman dairesi verelim. Yüzdelikleri de imar planına ve belediyelerin denetleyebileceği alanlara koyalım. Daha dar bir alanda başlayalım. Siz de hükümet olarak, devlet olarak neyse hazırlıklarınızı yaptıkça, o altyapıya sahip oldukça, veriye ulaştıkça, baktık gördük tedirginlik yaratabilecek boyutlarda değilse eğer bu işler, gelin komite oradadır. Hükümet bir şekilde yine önerisini yapar ve bu açılımı adım adım bir şekilde doğru alana kaydırırız. Hayır, en yüksekten başlayacak, sayıları bilinmeyen bir alandan başlıyor. Yani imar planı olan yerde bile, biraz önceki soruda, imar planı olan yerde bile yapılaşmayı bilemiyor İçişleri Bakanlığı. Dolayısıyla tekrarlıyorum, bugün bu fırsatı vereceğiz sizlere. Bu alanın daha dardan başlaması, bütün yabancılara eşit muamele yapılması, ne demografik yapıyla oynanması, ne de sosyal ve ekonomik analizlerin yapılmadan bu işlerin geniş yerlere tutulması engellenmelidir. Bugün anlamında bunları önereceğiz sizlere. Şimdi tabii o kadar acemi demeyeyim ama o kadar çabuk ve acele bir şekilde ele alındı ki bu yasa. Cezaları bile koyarken, yani çok ileri bir şey söylemek istemem ama cezaları bile koyarken şu olsun mu bu olsun mu üstünden koydu komite çoğunluğu. Şimdi bunun bir standardı benzer yasalarda hangi usullerin kullanıldığı, bu usullerin hangi ceza miktarlarına denk geldiği bile araştırılmadan o gün kaç tane kahve içtiğimiz üzerinden bir aslında ceza belirlemesi gördük, yaşadık. Bunda doğru usul olmadığını orada uyardık. Bir başsavcılığın en azından ya da bu konudaki diğer yasaların ne öngördüğüyle alakalı çalışmamızı yapalım ve öyle bu işi bitirelim dedik. Bu da uygun bulunmadı. Dolayısıyla asgari ücretin 500 katına kadar ceza öngören bir yasa haline geldi bu yasa.
Son olarak şunu söyleyeyim. Yani hükümetin gerçekten planlamaktan ve bunu planlı hale getirmekten korkmaması lazım. Onlara cesaret versin diye söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde de imar planına dayalı bir sınırlandırmayla bu işler yapıldı. O anlamda da o kadar büyük arazilere, o kadar büyük alanlara sahip olan bir ülkede dahi imar planı ve biraz önce söylediğim yabancı yoğunluğu %20'yi aşan yerlerde, ki bu 63 ile tekabül ediyor Türkiye'de 2022 verilerine göre, orada dahi yerleşime kapatabiliyor Türkiye Cumhuriyeti alanlarını. Biz bir adanın yarısını kullanırken bu ülkede ciddi tedirginliklerimiz, yoklaşma, toprak noktasında belli sorunları bilemediğimiz için tereddüt yaşarken, demografik anlamda da bu ülkede çeşitli tartışmalarımız, çeşitli kaygılarımız varken neden bunların dikkate alınmadan bu işlemlerin yapıldığını umarım burada Sayın Bakan bize söyler. Bir de tabii dediğim gibi bizim amacımız şuydu. Buradan gelecek olan gelirlerin en azından bu ülkede ilk kez ev alacak olan gençler lehine kullanılması peşindeydik. Elbette bunun bir kısmı Taşınmaz Mal Komisyonu'na aktarılabilirken diğer kısmını ısrarla İçişleri Bakanlığı Tapu Müdürlüğü'ne ayrılacak bir hesaba aktarmayı uygun buldu. Biz bunun işte sosyal konut fonuna veyahut ilk kez ev alacak olan kimselerde bir şekilde bu sübvansiyonun kullanılabilmesi adına vergilerden bir indirim olması noktasında önerdik. Halbuki devlet kendi geliriyle, kendi artışıyla bir şekilde tapusunu geliştirebilirdi. Attığı imzalardan 50 milyarı özel şirketlere vereceğine tapuya bu altyapısını bir şekilde kurgulayaydı da bu gençlerin ilk kez en azından konut sahibi olma alanını bir şekilde buradan gelecek küçük de olsa büyük de olsa parayla destekleyebileydi diye düşünüyorum. O anlamda bizim oyumuz red oldu komitede. Düzenlemeye çok gayret ettik. Bütün olumlu yönümüzü kullanmaya çalıştık. Ama gelen haliyle çıkabilecek hali bu hükümet noktasında mümkün olamazdı. Bugünkü önerilerimizi gerçekten dikkate almanızı istirham ederim. Çünkü bizim önerimiz şudur. Biraz önce %15'in Yarısını verebileceğiniz bir düzenlemeyle buraya yazmanızı değil, %15'in %7'sini verebileceğiniz bir alanı yaratmak peşindeyiz. Bu kadar dar tutacağız. Ondan sonra eğer bu çalışmalar, bu imarlar, bu veriler gündeme gelir ve bu rakamlar aslında korkulabilecek bir durumda değil, onu da gündeme getirebiliriz. Ha, son şunu da söyleyeyim. Şuraya kadar ilerledik ki önerimiz bu değildir. Bugün yapacağız bu önerileri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyan ülkelere 3 tanenin derhal verilmesi, süresiz verilmesi konusunda ikinci bir tereddütü ortaya koyduk. Birinci teklifimiz tartışmasız bütün yabancıların tek oluşuydu. Onlara eşit muamele yapılmasıydı. Ama ısrarla eğer bunun farklı kesimlerce bastırıldığı bir konu olarak gündeme gelmesi bir noktasıysaydı hükümetin, bunun en azından bir yıllık süreyle daraltılması konusunda da bir teklif ilettik kendilerine. Bunu da kabul etmediler. Dolayısıyla bu anlamdaki niyeti ölçmek peşindeyiz. Umarım burada Sayın İçişleri Bakanı doyurucu bilgiyi verir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.